Pen Data Center Bursa'da kapılarını açıyor. Son teknolojiyle donatılmış altyapısı, yüksek güvenlik sistemleri ve temiz enerji kaynaklarının sunduğu avantajlarla piyasadaki en hesaplı fiyatların garantisini veren Pen Data Center, kullanıcılarına kesintisiz bir veri merkezi hizmeti sunuyor. Türkiye'de Tier üç Plus standartlarına uygun veri merkezi olan Pen Data Center, üç buçuk megawatt toplam gücüyle yaklaşık beş bin sekiz yüz metrekarelik alanda kaynak planlaması, elektrik, iklimlendirme ve network sistemlerinin üç N artı bir aktif yedekli olarak çalışması işletimini gerçekleştiriyor. Çift I S P olarak çalışacak olan Pen Data Center internet altyapısı, Türk Telekom, Vodafone ve Turkcell'den gelen gücü birleştirerek farklı poplardan gelen dört ana fiber omurga ve iki radyo link ile besleniyor. Veri merkezini kullanacak olan müşterilerine ise ayrıca kendi A S N ve B G P anonslarını yapabilme imkanını sağlıyor. Özellikle D N S server ve C D N kurmak isteyen müşterilerin tercih etmek isteyeceği çift servis sağlayıcı altyapı sayesinde her iki operatör müşterileri de kendi omurgalarıyla diğer I S P üzerinden geçmeden en hızlı şekilde veri merkezine ulaşabiliyorlar. Omurgasını en gelişmiş network cihazlarıyla kuran Pen Data Center, yedekliliğin yedekliliğini sağlıyor. Tüm mevcut sistemlerin pasif yedeklemesi imzalanan protokollerle Erzurum Atatürk Üniversitesi ve Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'nde eş zamanlı olarak tutuluyor. Pen Data Center, bin altı yüz metrekarelik alana sahip çatı bölümüne kurulan güneş enerjisi panelleriyle dört yüz kilowatt sürdürülebilir güneş enerjisi üretiyor. Bu enerji üretimi ise Pen Data Center'ın enerji kullanımında piyasadaki en hesaplı fiyatları sunmasına olanak sağlıyor. Tüm cihazlar ve altyapının tam yedekli olarak tasarlandığı Pen Data Center, iki adet bir megawatt jeneratör ile senkronize ve çift yedekli olarak bir buçuk megawatt destekli modüler U P S sistemine sahip şekilde çalışıyor. Sahip olduğu gelişmiş teknik donanıma güvenlik sistemlerini entegre ederken de özen gösteren Pen Data Center, fiziksel güvenliğini erken duman algılama alarmları ve hızlı yangın söndürme sistemleri ve yedi yirmi dört güvenlik kamerası kayıtlarıyla sağlıyor. Operatörlerden alınan DDoS korumasıyla siber güvenlik sağlanırken, firewall sistemlerinde bilinen en kaliteli cihazlar kullanılıyor. İklimlendirme için soğuk hava koridorları ve ayrılmış alanlara özel alan soğutma sistemi kullanan Pen Data Center, size Türkiye sınırlarında alabileceğiniz en güvenli veri merkezi hizmetini sunuyor.